Hi.
Thank you so much.
Thank you.
Bye.
Bula! Herkese merhabalar. Yeni bir videoda yine hep beraberiz. Şu anda Fiji'ye gidiyoruz. Yaklaşık bir beş saat falan yolumuz sürecek. Yaklaşık bir dört buçuk ya da beş saat yolumuz sürecek. Ee, şu an saat ona geliyor. Bir saattir havadayız. Ee, işte muhtemelen saat bir buçuk iki gibi iniş yapacağız Fiji'ye. Hello. Bakalım orada bizi neler bekliyor. Yalnız bu arada gömleğim nasıl? Alev, alev. Look. Beautiful. Tatil bittikten sonra birine hediye edebilirim. Ha? Hi.
Second time back.
Yes? Oh, well, thank you very much.
Second time in a year and a half.
<laughs> Oh, right.
Huh?
Yes.
So I want you to have plenty of food on the table.
Yes, thank you very much for coming.
Only me first time.
Ah, thank you for having us.
You, you first time? Don't worry, after this first time.
Yeah, first time. I am so excited.
He's a virgin.
But I am so excited.
A Turkish version, eh?
Uh, yeah.
In Fiji. <laughs> All right. That's nice.
It is Fiji time.
Yes.
Bir.
Fiji time. Late everywhere time. Our school kids are school here in Fiji. English is a second language.
Bananas.
Muz ağaçları. Oo. Otel inanılmaz güzel. Ben bayıldım abi. Gerçekten bayıldım otele. Yani dıştan böyle içten bakalım nasıl olacak. Thank you. Thank you my darling. Give me a kiss. Come. Give me a kiss. Thank you.
Thank you.
Bula. Şimdi odalara gidiyoruz. Giriş yaptık. Bakalım odalar nasıl. Bu arada Bulla burada merhaba demek. Bakalım odamız nasıl. Size biraz onu göstereyim. Oda güzelmiş ya. Bayağı güzel. Lagun. Şöyle manzarayı da size göstereyim dıştan.
Dıştan da güzel bir manzarası var. Sıradan televizyon falan. Burada şöyle güzel bir yer varmış. Burada kesin küvete gireceğiz yani. Birazdan güneş batıyor. Dedim size manzarayı göstereyim. Biz de banyoya gideceğiz. Banyo edip sonra yemeğe geleceğiz. Gerçekten çok güzel manzara var. Güzel bir otel. Şimdi yemeği yedik. Ee, yemekleri falan çekmek istemedim. Hani çok öyle şeylerle uğraşmak istemiyorum. Bu arada şey söyleyeceğim. Ee, yemek yiyorduk. Yani bildiğin her taraf güllük gülistanlıktı. Güneşli. Ya bir on dakika içinde bir yağmur yağdı. Yani böyle inanılmaz bir yağmur yağdı. Şimdi yine e, hava iyi. Yani tropikal iklim dedikleri böyle olsa gerek. Herkese günaydın. Ee, bugün otelde ikinci günümüz. Dün gece yemekten sonra video çekemedim. Çünkü bayağı bir yağmur yağdı. Odanın içinde de karanlık. Ee, otele bayıldım. Gerçekten otel inanılmaz güzel, inanılmaz hoşuma gitti. Biraz yemekler pahalıydı ama onun dışında her şey mükemmeldi diyebilirim. Bugün neler yapacağız? Çok bir bilgim yok. Sadece bugün e, biraz oteli keşfedeceğiz. Bakalım burada ne gibi aktiviteler var. Onları biraz araştıracağız. Zaten birisine gideceğiz muhtemelen çarşamba günü. Şimdi burada akşam için rezervasyon yaptık. Akşam burada yemek yiyeceğiz. Şurada da havuzu size göstereyim. Şöyle bir manzarası var. Burada da gün batımını izliyorsun. Şöyle bir havuzun içinde. Bu akşam buraya geleceğim. Manzara nasıl? Geçen attığım videoda demiştim ya, Avustralya'da plajları hiç sevmiyorum, güzel değil diye. Bak burada tam istediğim gibi. Burada müziğimiz var. Burada havuz. Karşı tarafta bar. Atım geldi. Bella, this is... No, mine. Ah. Ah. Şimdi aktiviteler için geldik. Bakalım neler var. Hello, how are you?
Bula bula.
Do you guys um do the Cloud Nine?
Ah, right here. Arkadaşlar bu ikinci gün çekilen videolar için sizden gerçekten özür diliyorum. Çünkü çekmiş olduğum videoların yaklaşık yüzde sekseninde ses kaydı yok. Muhtemelen benim hatam ama kamerada da ara sıra bu ses kaydı oluyor. Çünkü iki soket takıp mikrofon takıyorum. Arada bir şeyler oluyor yani. Bunun için özür diliyorum. Normalde gittiğimiz yerde aktivitelerle ilgili bilgi aldık ve ben onu e, size anlatan küçük bir video yapmıştım. Onun dışında da hatırlıyorsanız gündüz bir restoranta gittik ve hani akşam için rezervasyon yaptığımı söylemiştim.
Orada gerçekten müthiş bir gün batımı vardı. Çok güzel bir video çektim ve arkadaşlar arasında kısa bir diyalog da yaptık. Böyle güzel bir tatlı sohbet oldu ama orada da videoları kontrol edemediğim için yani kusura bakmayın, ben bu ses kaydını sonradan evde yapıp en azından oradaki gün batımını sizin de görmenizi istediğim için sonradan ilave ettim.
Jim,
Emrah.
Emrah, famous YouTuber.
Emrah, Marie, Muhammad Ali. Nice to meet you.
Yeah, look at him. Famous YouTuber.
Üçüncü günden herkese merhabalar. Bugün e, Fiji'de böyle özellikle beklediğim güne en sonunda geldik. E, şu an e, Club Night denen bir yere gideceğiz. Buradan bot kiraladık. Gerçekten e, buraya gelirken böyle tek aklımda olan yer, yani otel motel benim için hikayeydi. İşin bu kısmı yani böyle heyecanla bekliyorum.
This is our captain. Hey, Bula!
Biz Fiji'ye gelirken beni bir tek Cloud nine heyecanlandırıyordu. Çünkü orayı çok fazla resimlerde, videolarda gö- görüyordum. Ve oraya gitmeyi o kadar istiyordum ki bugün onu gerçekleştirdik. Size inanılmaz güzel drone ile görüntüler aldım. Su altından GoPro ile görüntüler aldım. Geldiğimiz tekne böyle büyük dalgalar çıktı. Ya böyle bir metre iki metre sıçraya sıçraya buraya geldi. Şu an halen götüm ağrıyor yani. Şimdi yemeğe geldik. Arka tarafta çok güzel bir gün batımı var. Bu ön tarafın manzarası, arka taraf da bu şekilde. Şuraya bakın. Renklere bak ya. Vay vay vay, bizimkiler götürüyorsun abi. Zalimsin. Hey guys, where are you going?
Into the city.
Ooh.
Denaroo.
Ooh.
Denaroo.
Name is Denaroo.
Just like kangaroo.
Kangaroo. Denaroo. Denaroo'ya mı gidiyoruz?
Yeah.
Okay.
Mommy, After that, let's go. Chill. Stop.
Dördüncü günden herkese merhabalar. Ee, şimdi şehir merkezine gideceğiz. Nadi'ye e, araba kiralayacağız. İşte onun için uğraşıyoruz. Bakalım e, şehir merkezi nasıl? Neler var, neler yok. Şu anda Fiji Nadi'nin şehir merkezindeyiz. Bayağı küçük bir yer. Bu kadar. Şimdi biraz para bozduk. elli, elli Fiji doları kaç Ozi?
elli F C verdim, yetmiş, elli Aussie verdim, yetmiş F C'ni aldım.
Hmm, zenginiz ha?
Zenginiz.
Beautiful. O zaman alışverişe başlayalım. Yaklaşık bir dört saat buradayız. Ee, şimdi biraz alışveriş falan yapacağız. Gerçi zaten çok yer yok. Birkaç shop var sadece. Ee, magnet alacağım. Belki birer kolye alırım. Bir kendime alacağım. Bir tane de sizin için alacağım. Artık Türkiye'ye geldiğim zaman bir çekiliş yapar. Birilerinize hediye ederim. Yani iki magnet, iki kolye alacağım. Onun dışında da etrafta böyle biraz e, fiyatlara falan bakacağım. Size de gösteririm zaten. Şundan aldım iki tane. Birini gelince size getiririm artık hediye olarak. Biri de benim için. Bir tane de size şunu alayım. Bir tane de buradan alalım. Harbi bu merkez çok pahalı ya. İnanılmaz pahalı. Şuraya bak. Schwarz Regal iki yüz yirmi altı dolar. Sydney'de bunun aynısı elli dolar ya. Çok pahalı. İnanılmaz pahalı. Başka mesela Absolut Vodka yüz doksan dolar. Biz gelirken şunun aynısını aldık Sydney'de. otuz beş dolar. Bugün de gün batımını Fiji Nadi şehir merkezinde yapalım dedim. Yani manzaraya sadece odaklansanız da olur. Çünkü güzel bir manzara var arkada. Aslında biraz geç kaldım ama işte bugün burayla ilgili size birkaç bilgi aktarmak istiyorum. Alışveriş merkezlerine gittik. Zaten çok küçük bir yer. Köy kadar, yani on beş yirmi tane shop var. Yemek yedik. Bir iki alışveriş yaptık. Yani çok pahalı. Ya bir magnet aldık. İki magnet aldım aslında. İki magnet yirmi beş dolar. Yemek yiyorsunuz. Ha, en ucuz hamburger Rock, Hard Rock'ta yemek yedik. Hamburger yedik. En ucuz hamburger otuz otuz beş dolar. Gerçekten çok pahalı. Sydney'deki elli dolarlık viski burada iki yüz altmış dolar. Yani ülke inanılmaz pahalı yeme içme bakımında. Ben otel pahalı diye biliyordum ama gerçekten şehir merkezi de o şekilde bayağı bir pahalı. Bunun dışında biraz e, buradaki insanlarla ilgili konuşmak istiyorum.
Bu ülkede üç dil e, konuşuluyor. Şöyle söyleyeyim, bu ülkede e, liseyi bitir yani liseyi bitirmeniz için İngilizce sınavını geçmeniz gerekiyormuş. Yani İngilizceyi çok iyi bilmeniz gerekiyormuş ve genel olarak ülkenin yüzde yüzü İngilizce biliyor ama onun dışında iki tane ana dil var. Birisi Hindistanlıların kendi dili, biri de bu adalıların, yani Fiji, Fiji'deki adalıların dili. Bunun dışında biraz da inançlarından bahsetmek istiyorum. Burada adalıların kendi inancı var, Hinduların var, Müslümanlar varmış. Yolda gelirken zaten Müslüman okulunun yanından geçtik. Ama bu ülkede şöyle bir durum var. Eğer Müslümanların bayramı varsa Ramazan, bunu Hristiyanlar da kutluyor, Hindular da. Hinduların varsa Müslümanlar da kutluyor. Yani herkes birbirinin dinini kutluyormuş. Bu ülkede insanlar o kadar mutlu ki, yani bunu <laughs> gerçekten anlatamam. Kimi görürseniz görün size bula diyor ve hepsi güler yüzlü. İşte şöyle bilgiler öğrendim. Ee, bu ülkede insanlar gelen turistlere şunu söylüyor. İyi ki geliyorsunuz. Sizin sayenizde biz burada karnımızı doyuruyoruz. Buradaki insanlar saati üç dolara çalışıyorlar. Türkiye'nin kat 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 altında bir fakirlik var ama herkes çok mutlu. Yani adamlar diyor ki burası, yani biz burada diyor çok fakiriz ama diyor kimse bunu umursamıyor. Hepimiz güler yüzlüyüz, hepimiz birbirimizi seviyoruz. Çünkü diyor biz sadece bazen televizyonlarda görüyoruz. Zaten çoğunun televizyonu da yok. Televizyonlarda görüyoruz bu birbirini öldüren insanları, hırsızlık yapan insanları. Yani böyle bir şey bu ülkede kesinlikle yokmuş. Fiji'deki insanlar e, dünyanın en mutlu, en güler yüzlü insanları, böyle en sıcakkanlı insanları diyebilirim. Ben inanılmaz sevdim. Bula diyorum, başka bir şey demiyorum.
<laughs>
What's your name?
My name is Patrick the Starfish SpongeBob SquarePants.
Bula! Bekleyen dermiş, muradına ermiş. Süleyman abi ne bakıyorsun bana öyle şekilli şekilli bir adam? Hey guys, I am not Aussie. I am Turkish.
Here.
İlk geldiğim günde söylemiştim. Ee, sürtüğü de yanıma alacağım, atımı. Orada da en son geleceğim gün onu serbest bırakacağım. Oraya bir Instagram hesabımı yazdım. Artık gören kişi oradan bana bir resim atarsa yeterli ya. Artık inşallah birisi bulur, sevinir. Ne diyeyim yani. Oğlum, hazır mısın özgürlüğüne kavuşmak için? Atıyorum seni. Kendine iyi bak.
Bye bye. Are you happy?
I'm very happy.
Oh. Where are you? Happy?
Very happy.
Life is good for you.
Life's fantastic.
You live this life.
Yes.
Yeah, I know. Hello abi, how are you?
Why?
For what, why?
Why Hawaii?
How are you?
Ulan kaç gündür görüyorsun, görmedin mi nasıl olduğumuzu?
Great. Oha, şuş oho. Ya sen var ya bitirdin bizi be birader. You kill me. Sonunda Infinity, bu sonsuzluk denilen havuza geldik. Şu an oradayım. Arkada inanılmaz bir gün batımı olacak eğer şanslıysak bugün. Çünkü ilk geldiğim gün drone ile yakaladım. Zaten hemen gelip bana drone'u yasakladılar. Hani bir daha uçuramazsın diye falan. O yüzden uçuramadım. Umarım bugün güzel bir gün batımı olur. Hep beraber bu gün batımını izleriz.
Bula, bula, bula! Woo! Bula, everybody! Bula, everybody! Bula!
Sonsuz dedikleri havuzdan inanılmaz güzel bir gün batımı aldım. Öyle. Şimdi odaya gidip bir bakayım nasıl bir şey olmuş. Vay be, ne çabuk geçti beş gün. Süper bir tatildi. Gerçekten harikaydı. Yalnız bugün ayrı güzel bir manzara var. Şu cennet gibi yerden ayrılmak gerçekten çok zor. Bugün tatilin son günü. Çok güzeldi, çok beğendim. Yani burada tek, şöyle söyleyeyim, beğenmediğim tek iki nokta oldu. Birinci nokta, bana drone'u uçurtmadılar. Instagram'a bir resim attım. Oradan da takip edip bakabilirsiniz. Uçaktan, e, havadan yani buranın resmini çektim ama inanılmaz güzel. Onun için drone'u uçurmayı çok istedim ama müsaade etmediler. E, iki kişiyle görüştük. En büyük müdüre gittik. Yine de fayda etmedi. Çünkü uçaklar üste geçtiği için tehlikeliymiş. Sağlık olsun. Ee, en azından Cloud nine'a giderken yanımda götürdüm. Orada güzel görüntüler aldım. Orası da benim için ayrı bir deneyimdi. Ayrı bir güzellikti. Artık başka bir tatili bekleyeceğiz. sekizinci ayda Türkiye'ye geleceğim. Ee, yani öyle bir planım var. İnşallah gelebilirim bir aksilik çıkmazsa. Burada magnet falan aldım. İşte bu e, boncukları falan aldım. Bunları sizin için aldım. Yani çünkü gelmeden önce bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Orada işte Çekilişte sizlere hediye etmeyi düşünüyorum. I am so sad.
Mel Hill, Mel Quakers Hill.
Don't tell anything. I am so sad.
Bye.
Bye bye.
Thank you.
Thank you for everything.